Dünya Yol Bisikleti Şampiyonası Ruanda'nın başkenti Kigali'de tamamlandı. Yarışta önce Kigali Kongre Merkezi'nde 9 tur atıldı. Kigali Dağı'na çıkılırken Tadej Pogacar atağını yaptı.
So goes with Del Toro flat out. Pogacar is on the wheel.
Favori isimlerden Remco Evenepoel ise bu atağa cevap veremedi. Pogacar ve Del Toro birlikte 62 kilometreye kadar önde yer aldı. Sloven bisikletçi Del Toro'nun bu kilometreden sonra geriye düşmesiyle birlikte tek başına finish çizgisini ilk sırada geçti ve üst üste ikinci kez dünya şampiyonu oldu. Evenepoel yarışta teknik sorun yaşasa da mücadeleyi bırakmadı ve gümüş madalya kazandı. Belçikalı bisikletçi bireysel zamana karşı yarışında da dünya şampiyonu olmuştu. Kürsünün 3. basamağında ise İrlandalı bisikletçi Ben Healy yer aldı. Temsilcimiz Ahmet Örken yaşadığı teknik aksaklık sebebiyle ilk tur tamamlandıktan sonra yarışı bırakmak zorunda kaldı. Yarışmada 165 sporcudan sadece 30'u finish çizgisini gördü.